Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aranın ardından tekrar birlikteyiz. Hem bu uzun arada aklımızdaki kişiler neler yapmış bir onlara bakalım. Hem de enerjiler iyice sıfırlanmıştır diye düşünüyorum kartlar, kartlarda da. Sizler de iyice düşünün. Enerjinizi kartlarıma gönderin. Bakalım aklınızdaki kişiler ne durumdaymış? Siz siz neler yapıyorlar? Biraz bunlara bir bakalım. Geçtiğimiz günlerde bir, yani iki gün öncesinde olması lazım. Bir Oğlak yeni ayı geçirdik. Onlara da nasıl bir etkisi olmuş bu durumun. Biraz onları da bir gözlemlemiş oluruz. Bakalım aklımızdaki kişiler ne durumdalar? İki kart gelmek istedi. Ölüm kartıyla açtık. Üstüne bir kılıç asımız geldi. Bilinç altında bir kılıç kralı. Geçmişte bir değnek üçlümüz var. Yine bir kılıç ikilisi bilinç üstünde. Tılsıması geldi, yakın gelecek. Şu anki enerjisi güç. Sizin yansıyan enerjiniz kılıç dörtlüsü. Birazcık da tarotla ilgili de bu şekilde aslında bilgilenmiş de oluyorsunuz. Size de öğretmiş olayım nasıl bakıldığını. Şimdi aklınızdaki kişilerin enerjisine baktığımız zaman e, burada aslında şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Tam olarak kameraya yansıyor mu bilmiyorum. Birazcık daha şöyle yapayım. Arka planı da biraz böyle e, yeşilliklerle açmak istedim ki bir gözümüz gönlümüz açılsın ya. İçimiz sıkışıyor gerçekten bu aralar. En azından benim için öyle. Ee, şu anki enerjisine baktığımız zaman bir ölüm kartıyla açtık ve üzerine gelen bir kılıç ası var. Aklınızdaki kişiyle ilgili şöyle bir durum yaşanmış arkadaşlar. Ee, bir bitiş yaşanmış olabilir bu kişinin hayatında veya sizinle ilgili olan bir ayrılık durumu olduysa aklınızdaki kişinin, yani birlikte olduğunuz bir kişiyse ve ayrıldıysanız bununla ilgili çok büyük bir aydınlanmanın içinden geçiyor kendisi. Yani şunu düşünüyor olabilir. Ben sizin ayrıldığınıza yormak istiyorum burada çünkü aklımızdaki kişi açılımı yapıyoruz. Burayla ilgili çok büyük bir aydınlanma yaşamış. Şöyle bir aydınlanma yaşıyor. Bilinçaltında bir kılıç kralı var. Kılıç kralı der ki ben sana çok sert davrandım geçmiş enerjilerimde. Yani sana karşı çok tutucuydum. E, duygumu esirgiyordum. Belki çok katı duruyordum. E, senin o yumuşaklığını, senin o sevgini aynı şekilde karşılık veremedim. Ben çok sert bir tavırla yaklaşıyordum sana karşı diyor. Bilinçaltında seninle ilgili böyle bir durum var.
Geçmiş enerjinize baktığımız zaman geçmiş enerjinizde ilişki bir yere varır mı, varmaz mı? Bununla ilgili çok düşünceler içine girmişsiniz arkadaşlar. Yani böyle içinizi sanki e, tam olarak sinmemiş e, bu ilişki. Tam olarak kendinizi oraya adayamamışsınız. Aranızda hep böyle bir sanki belirsiz bir sis var ve siz hep böyle beklemişsiniz gibi, işte bugün olacak, yarın olacak, işte şunu atlattıktan sonra işte biz şu aşamaya geleceğiz gibi gibi sanki hani böyle geçmiş enerjiniz hep bir bekleme sürecinden geçmiş bu kişiyle ilgili. Hep beklemişsiniz işte onun sorunları bitsin, onun dertleri bitsin, işte şunu toparlayalım o zaman düzeleceğiz gibi gibi hep bir sizi bekleme konumunda bırakmış bu arkadaş. Ee, burada bilinç üstüne baktığımız zaman bu kişinin kılıç ikilisi geliyor. Sizinle ilgili şu an <clears throat> kılıç ikilisi bize şunu söyler. Gözleri bağlı bir kadın vardır aslında. Buradaki sembolizm daha başka, farklı kartları kullanıyorum ama yine tarot sembolizmi var. Kılıç ikilisinde şöyledir. Gözleri bağlı bir kadın ve iki elinde, bilirsiniz büyük ihtimalle orijinal desteği biliyorsanız, şöyle bir çaprazlamasında tuttuğu bir kılıcı vardır. Görmüyorum, şu an bilmek istemiyorum, şu an işte çözmek istemiyorum bu konuyu diyen, gözlerini kapatan, ağzını kapatan, tamamıyla kendini konuya kapatan bir enerji içinde. Evet, size karşı bir geçmişte yaptığı bir durum var ve şu anda da bunu görmek istemiyor. Ben şu an diyor evet ilişki bitti. Şu an bittiğiyle ilgili çok ciddi bir şekilde bir yüzleşme yaşıyorum. Ama bunu kabul etmek istemiyorum. Yani önümü de göremiyorum. Sana nasıl adım atacağımı da bilmiyorum. Çok e, belirsiz bir enerjideyim diyen bir bilinç üstü var bu kişinin. Gelecek temasına baktığımız zaman gelecek temasında arkadaşlar burada somut bir adımla gelme e, durumu olacak. Yani diyor ki aslında şunu söylüyor. Geçmişte hep bekleme enerjisinde tuttum. Geçmişte hep kendimi, duygularımı senden esirgedim ve benim sana artık adım atabilmem için somut bir şekilde benim sana gelmem gerekiyor. Ben bunu biliyorum diyor. Şu anın en güncel enerjisinde kendisini güç kartıyla görmekteyiz. Güç kartı bize şunu söyler. Der ki şu an ben e, tutkularımı, isteğimi, arzumu, sana gelme güdülerimi tamamıyla bastırıyorum. Ben şu an kendimi de bastırıyorum. Yani e, belki odaklandığı başka şeyler var. Belki şu an duygusal konulara girmek istemediği bir süreçten geçiyor. Yani sana karşı hislerim var ama ben bunları şu an bastırmak zorundayım. Şu an bunları kontrol etmek zorundayım diyen bir enerjisi var. Sizin bu kişiye yansıyan enerjiniz ise e, kılıç dörtlüsü geldi. Kılıç dörtlüsü ise şunu söyler. Bir dinlenme dönemi, bir dinlenme enerjisi. Siz şu an aklınızdaki kişiye karşı e, kendinizi geri çekmiş olabilirsiniz bu arada tamamen. Tamamıyla iletişimi kesmiş olabilirsiniz. Tamamıyla sessizliğe bürünmüş olabilirsiniz ve sizin ona yansıyan enerjiniz bu şekilde. Yani diyor ki o diyor şu anda diyor büyük ihtimalle dinleniyor. E, o da bana adım atmak istemiyor zaten. O da artık hani bunun e, tamamıyla bittiğini kabullendi ve iyileşme sürecine girdi olarak düşünüyor sizi arkadaşlar. Yani sizin ona yansıyan enerjiniz şu an kılıç dörtlüsü enerjisi olarak gelmekte.
Dokuzuncu kartımız Ermiş kartı geldi. Ermiş kartı bize şunu söyler. İçe dönen bir ermiş düşünün. Elinde tuttuğu bir lambası vardır orijinal tarot destesinde. Bir adım daha ileriye gidebilmek için daha fazla düşünmeye, e, sessizliğe bürünmeye e, sebebiyet verir ermiş kartı ve akabinde gelen bir asılan adam var. Bunu şu şekilde söyleyebiliriz. E, aslında açılımın konusunda biraz e, ağırlıklı olarak bu diyebilirim. Sizinle ilgili olan durumu arkadaşlar çok e, nasıl diyeyim böyle çok yoğun bir şekilde içinde yaşıyor bu kişi. Yani bu konuyu dışarıdan hiç kimseyle konuşmuyor. E, tamamıyla kendi içinde yaşıyor. Sessizliğe bürünüyor. En işte hani böyle kafasını dağıtamadığı anlarda, e, işiyle meşgul olamadığı anlarda aklına düşen ilk kişi sizsiniz arkadaşlar. Kendini meşgul edemediği ufacık bir anda bile direkt sizi düşünmeye başlıyor ve bu düşünme aslında bunu da korkutuyor. Bu kişiyi de korkutuyor. Düşünmeye başladığı anda kendini bastırmaya başlıyor arkadaşlar. Kendini bastırmaya başlıyor. Şu asılan adamı şöyle koyalım. Ee, diyor ki düşünürsem, bu duygunun içine girersem e, içinden çıkamam. Uzaklaşmam lazım. Hayır, kendimi bastırmam lazım. Hayır hayır şu an şu an diyor e, şu an diyor konuşamadım. <laughs> Şu an diyor zamanı değil. E, ama sizi çok ama çok yoğun bir şekilde bakın asılan adam ve ermiş enerjisinin aynı açılımda gelmesi bize bunu söyler. Çok yoğun bir şekilde düşünüyor. Çok yoğun bir şekilde bu konuya gerçekten kafa patlatan bir insan, çok fazla zihin çalıştıran bir insan. Diyor ki yani hani e, şu an kendimi kontrol etmem lazım. Hayır, şu an herhangi bir adım atmayla ilgili tereddütlüyüm diyen bir enerjisi var şu anda bu kişinin. Bakalım başka bize neler söylemek istermiş. Peki sizinle ilgili ne hissediyor diye de bir bakalım. Ve en sonda da bir adım gelir mi diye açacağım. Videoyu da çok fazla uzun tutmak istemiyorum. Sizler de ben kartlarımı karıştırırken kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Kart kendini attı. Joker. Seninle ilgili hislerine bakıyoruz şu anda. Joker'in üstüne gelen bir değnek ikilisi. Yani bunun bu kararsız enerjilerini ne yapacağız bilmiyorum yani. Bilinç altında yine bir ölüm. Geçmişte bir güneş. Bilinç üstünde değnek sekizlisi. Çok ani, ani geliyor bunun düşünceleri. Yani sizi düşünürken böyle hızını alamıyor diyebilirim arkadaşlar. O yüzden bu gücünü bastırma şeyi bunda. Gelecek enerjiler Kılıç Kraliçesi. Kendi enerjisi Yıldız. Sizin enerjiniz Kupa iki.
Dokuzuncu kart Tılsım Beşlisi, onuncu kart Tılsım Dokuzlusu. Şimdi size karşı olan hislerine baktığımız zaman arkadaşlar burada Joker kartı kontrol edilemeyen duygular, yani hani nereye çeksen oraya böyle gider gibi, yani çok hızlı, çok fevri. Joker e, zaten tarotun ilk kartıdır. Yani çok toy toy bir enerji arkadaşlar. Bu toy enerjinin üzerine gelen bir değnek ikilimiz var. Değnek ikilisi iki yol arasında kalmayı bize temsil eder. Yani bunu baskılayan bir enerji olarak düşünebilirsiniz. Yine tarot eğitimimize <laughs> geri döndük. Joker'in üstüne gelen değnek ikilisi bize şunu söyler. Yani buna engel olan durum. Bu hareketi engelleyen durum şu. Acaba ona gitsem mi daha iyi olur? Yoksa ben şu an kendi yolumdan yürüsem mi daha iyi olur? Bakın ee, kartın kendi enerjisini de bir görmenizi istiyorum sizden. İki yol arasında kalmış. Şimdi burada e, sizinle ilgili hislerine baktığımız zaman ana tema şu. Evet gelmek istiyorum. Evet onunla ilgili bir şeyler yapmak istiyorum. İçimde böyle bir coşkuya sahibim ama ya bu fazla düş- düşünme. Neden konuşamıyorum ben bugün ya? <clears throat> Bu fazla düşünme, bu iki yol arasında kalma durumu beni engelliyor diyor. Bilinçaltında diyor e, ilişkinin bittiğini biliyorum. Yani bit, bu bitme e, şu şekilde de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ölüm kartı bize direkt şunu söylemez işte hani öldü sonsuza kadar bitti değil. Hayır. Evet bu haliyle kapandı. Bu haliyle kapandı ama ölüm yeni bir başlangıcı da simgeler tarotta. Yeni bir haliyle de açılmaya müsait anlamına gelir ama yeni bir formda. Eski siz olarak değil arkadaşlar. Geçmişte sizinle ilgili e, gerçekten içini ısıtan, güzel anılar biriktirmiş olabilirsiniz. Sizinleyken böyle hani hayat enerjisinin çok yükseldiğini hissetmiş bu arkadaş. Şu an bilinç üstüne baktığımız zaman siz düşündüğünde hisleri çok hızlanıyor. İnanılmaz hızlı hisleri var ve buna engel olamıyor arkadaşlar. Buna engel olmak için dediğim gibi zaten burada bir, bir önceki açtığımız açılımda güç kartımız gelmişti. Kendini bastırma, baskılama. Hayır, bu duygunun içine girersem zaten zihnim şu an inanılmaz hızlı çalışıyor. Değnek e, sekizlisi bize onu söyler. Zihnim çok hızlı çalışıyor ve bunu bastırmak zorundayım. Yani şu an hislerimi bastırmak istiyorum diyor. Akabinde gelen zaten bir yakın gelecekle ilgili bir kılıç kraliçesi var. Kılıç kraliçesi de aynı bir önceki açılımdaki gibi kılıç kralı gibi, yani hani kılıcını çekmiş keskin bir şekilde duran. Her ne kadar ben seni güneş gibi görsem de, her ne kadar coşkuyla yaklaşmak istesem de, her ne kadar kafamda düşüncelerim hıphızlı ilerlese de seninle ilgili, ya benim aşamadığım bir şey var kendimle ilgili. Yani bu engel olan şey, sizin ilişkinize engel olan en büyük konu arkadaşlar, değnek ikilisi. Değnek ikilisi iki yol, iki durum, iki kişi, iki... Nasıl diyeyim yani, hani siz kendi ilişki durumunuza göre yorun. Bunu kendiniz düşünün. Ne size engel olan şey? Bunun hayatıyla ilgili karar veremediği bir şey var. O kadar söylüyorum size. <clears throat> Şu anki enerjisi şu, aklınızdaki kişinin. E, diyor ki ben diyor şu an diyor iyileşme sürecindeyim. E, hani kendime odaklanıp iyileşmeye çalıştığım bir süreçteyim. E, aklımda geçmişi düşünüyorum vesaire ama iyileşmeye çalışıyorum. Tekrar toparlamaya çalışıyorum kendimi diyor. Sizin ona yansıyan enerjiniz kupa ikilisi. E, bu enerji şunu söyler bize, yani ben diyor bu kadını veya <clears throat> bu erkeği düşündüğümde <coughs> ay çok pardon. Bu kadını veya bu erkeği düşündüğümde ondan bana yansıyan enerji şu. Biz onunla karşılıklı bir bağ kurmuştuk. Biz onunla bir karşılıklı bağ kurabiliriz tekrar. Ee, biliyorum ki hani benim gönlümün istediği, kalbimin istediği bu kişi, yani bu erkek veya bu kadın gibi bir enerji yansıyor sizden. Ee, sizinle duygu olarak, duygusal olarak e, çok güzel bir uyum yakaladığını, sizden ona yansıyan enerjinin de bu olduğunu söylüyor bize hisleri açısından. Şu anki durumunuza baktığım zaman dokuzuncu kartımız e, Tılsım Beşlisi geldi. Tılsım Beşlisi zaten hani burada da kartı iyice baktığınızda yoklukta kalmak, yoksunlukta kalmak, aslında hani artık sevginin dilencisi olacak bir pozisyona gelmek. E, umutlar ve korkular kısmında çıkan bu enerji bize şunu söyler. Sanırım <clears throat> biz bittik ve ben bunun yoksunluğu içindeyim. Gerçekten hani bu bitişin e, şeyini tam olarak kabul edemesem de artık bunun soğukluğunu üzerimde hissediyorum. Çünkü sen de bana o sıcaklığı artık vermiyorsun. E, ben de sana adım atmıyorum. E, bir şekilde ilişkiyi toparlayamıyoruz. Ve en büyük korkum tamamıyla senin enerjinden, tamamıyla senin sıcaklığından e, mahrum kaldığım bir hayat diyor kendisi. Yani en büyük korkusu tamamıyla sizden ve sizi hayatından tamamıyla çıkartmış olması arkadaşlar. Ve sizinle ilgili düşüncelerine baktığımız zaman sizi, e, hislerine baktığımızda sizi şöyle görüyor. Dışarıdan çok özgür, e, çok yakışıklı, çok güzel, çok alımlı. E, Tılsım dokuzlusu bize bunu söyler. Yani, hani kendi alanında o kadar iyisin ki, o kadar ilgi çeken, dikkat çeken bir erkeksin veya bir kadınsın ki e, yetişemiyorum ben sana yani. Hani ben kendi içimdeki komplekslerimden dolayı kılıcımı çekiyorum, işte sert durmaya çalışıyorum, kendimi işte baskılıyorum falan. Zaten enerjisi bunun çok toksik, ben size söyleyeyim. Ee, yani senin auran zaten yetiyor yani bu kişiye. Ee, sana karşı hislerine baktığımız zaman sana karşı ulaşamadığı bir şeyi var. Yani tam olarak ona ulaşamam, onu tam olarak elde edemem. Benim ona gücüm yetmez yani hani yetmez. O kendi alanında zaten süper. Onun zaten e, alıcıları var, talipleri var. Hani ilgi çeken, dikkat çeken, özgür, cool. Böyle böyle bir kişi olarak hissediyor sizi ve size karşı duyduğu şey e, Açık söylemem gerekirse hayranlık, yani duygunun çok daha fazla yoğunluğundan, e, konuşamadım. Duygu yoğunluğundan çok daha fazla bir hayranlık, yani hani bu hayranlık enerjisi arkadaşlar size karşı geliştirdiği şey şu an hayranlık enerjisi ve sizin enerjinizden mahrum kalmanın acısı yani. Bakalım gelecek enerjilerde bir iletişim kurmayı düşünüyor mu kendisi? Değnek altılı. Hmm. Birazdan anlatacağım şimdi arkadaşı. Arkadaş sizin tarafınızdan takdir görmeyi çok istiyor. Ama böyle susarak olmaz yani. Susarak değil bu işler. Biraz cesarete gelmen gerekiyor. Canım benim. Çok korkaksın. Aklınızdaki kişiler çok korkak yani. Hani o sert enerjisinin altında ufak bir kedicik var. Ben size o kadar söyleyeyim. Şimdi sizinle iletişim <clears throat> kuracak mı? Burada baktığımız zaman, bu arada bugün yaptığımız açılımların hepsi kel taşı. Ee, devam ediyorum. Burada bir e, değnek altısı geldi. Değnek altılısı bir zafer kazanma, bir zaferle e, o meydana ulaşma. Yine aynı şekilde tarot sembolizminden devam edersek o kartı açıp bakabilirsiniz. E, savaşı kazandım ve geliyorum işte, hani kutlamaya geliyorum diyen, meydana geliyorum diyen bir enerjidir değnek altılısı. Sizinle ilgili takdir kazanmak istiyor arkadaşlar. Sizinle ilgili tekrar iletişim kurma isteği çok fazla var. Fakat bunu engelleyen durum ise e, kupa dokuzlusu. Kupa dokuzlusu, dokuzlusu şunu söyler bize. Evet, ben sana gelmek istiyorum ama kendimden çok fazla ödün vermeden gelmek istiyorum. Kendi konfor alanımı çok fazla dağıtmadan gelmek istiyorum. Ee, evet gelmek istiyorum, senin tekrar onayını kazanmak istiyorum. Onaylanma ihtiyacım şu an çok fazla. Tekrar iletişime geçmek istiyorum seninle ama ya bu konfor alanımdan çıkmaktan da ben korkuyorum yani, anladın mı? Hani kendimi çok fazla aşabilen bir insan değilim. Kendi konfor alanıma bağımlı bir insanım. Ee, çok da fazla ee, hani bu alanın dışına çıkmadan seni elde etmek istiyorum. Bunu pasif şekilde, pasif yollarla belki e, yapabilirim diyor. Bilinçaltına baktığımız zaman sizinle iletişim kurmak veya kurmamakla ilgili iki yol arasında kaldığını ve bir strateji geliştirmeye çalıştığını söyleyebiliriz. Burada zaten söylemiştim ya size kupa dokuzlusuyla. Konfor alanından çok da fazla çıkmadan bir strateji geliştirerek e, kendinden çok da fazla ödün vermeden bir e, ilişki, bir e, iletişim kurmak istiyor. Geçmişinize baktığımızda burada geçmişle ilgili şunu söylüyor. Geçmişte diyor o diyor hani benim hayatımdaki ciddi olan kişi olabilirdi. İşte o benim evleneceğim insan olabilirdi. Burada gelen bir değnek dörtlüsü kartı var. Bu kişiyle aynı hanede, aynı yuvada bulunmuş olabilirsiniz arkadaşlar. Aynı evde yaşamış olabilirsiniz, aynı eve girmiş olabilirsiniz. Ve onun içinde şöyle bir duygu uyandırmışsınız. Ben bu kişiyle gerçekten aynı çatı altında yaşayabilirim. Onunla hayatımı idame ettirebilirim. Ee, size karşı olan hisleri, yani iletişimi e, güdüleyen kart aslında bu değnek e, dörtlüsü. Aynı evin içinde mutlu ve huzurlu yaşama hayalini bu kişiye kurdurmuşsunuz siz. Şu anki hislerinde bilinç üstüne baktığımız zaman bir şeytan enerjisi geliyor. Şeytan enerjisi bize şunu söyler. Ee, der ki bu düşüncelerden kopamıyorum. Yani sana gerçekten takıntılı hisler besliyorum. Ee, bu zaafın içinden çıkamıyorum. Ee, seni bir şekilde kontrol etmek istiyorum. Yani bu gerçekten hani gölge yanları, zaten şeytan kartının ne kadar hani gölge yanı olmasa dahi e, kötü bir kart olarak <clears throat> bahsedebiliriz bundan. Sizi belki de dediğim gibi <clears throat> burada pasif bir şekilde manipüle ederek, şeytan manipülasyonunu da temsil eder. Manipüle ederek, size işte bir kapı aralayarak, bir sinyal yakarak, bir yeşil ışık yakarak sizin ona adım atmanızı sağlayacak hareketlerde bulunabilir. Ee, bu kişi zaten çok atik bir kişi değil. Bakın hiçbir şekilde değnek şövalyesi, değneklerle ilgili, değnek krallarıyla ilgili bir ateş enerjisi gelmedi. Hep daha pasif, e, kupa enerjileri yani, yani ermiş, asılan adam falan geliyor. Burada hissettiğim şey şu: bu kişi strateji yaparak, çok net yani hani strateji yaparak sizinle bir iletişim kurmak isteyecek, bir yeşil ışık yakacak, sizden bir adım almaya çalışacak. Fakat bu durum bu kişide e, patlama etkisi yaratacak. Neden biliyor musunuz? <laughs> Siz çünkü bu tufaya düşmüyorsunuz arkadaşlar. Yani hani geç artık bu numaraları. Ee, hani artık bu olayları biz aşalı çok oldu. Ben de bu numaralara fazla artık düşmüyorum. Ee, yemezler diyen bir enerjiniz var. Hatta yakın bir süreçte size bu böyle sinyal yakmış falan olabilir. Ee, bakın Oğlak yeni ayından bahsediyoruz, bahsediyoruz geçmiş günlerde. Bir iki gün önce olması lazım. Ayın on sekizi miydi? Yalan olmasın. Ee, bu kişi <clears throat> Oğlak Burcu da olabilir bu arada. Size bir iletişim için hani böyle bir sinyal yakmış olabilir. Ee, ama elinde patlamış çünkü siz hiçbir şekilde sanki cevap vermemişsiniz ve o sinyali alıp ona geri iade etmişsiniz gibi hissettim. Ee, devam ediyoruz.
Enerjisi burada arkadaşlar, bunun bir azize enerjisi geldi hani. İçimde yaşıyorum ne yaşıyorsam, ağzımdan herhangi bir şey duyamayacaksın. Ben pasifim, ben pasif diye hani böyle, yani böyle ezik ezik duran bir kişi kendisi. O pasifliğinin içinde sizin ona adım atmanızı bekleyen bir azize enerjisi var. Azize enerjisi birazcık da böyle bir gizemdir. Sizden sakladığı gizli saklı durumları da olabilir bu kişinin. Peki, sizin ona yansıyan enerjinizin güzelliğine bakar mısınız? Değnek kraliçesi. Değnek kraliçesini şu şekilde okumayın eğer erkek izleyicilerim varsa. İşte kraliçe diyorsun işte nasıl oluyor falan. Hayır, biz burada enerji okuyoruz. Değnek kraliçesi nedir? Cesaretli, özgüvenli, işte hani tuttuğunu koparan bir erkek, tuttuğunu koparan bir kadın. Sizin enerjiniz böyle. Sizden ona yansıyan enerji bu şekilde. O yüzden sizin enerjiniz bir ateş elementi olduğu için, o pasif kalan bir enerji olduğu için sizi harekete geçiriyor. Anladınız mı? Hani pasif şekilde sizi tetiklemeye çalışıyor bu kişi. <clears throat> Ee, ama e, bu durum, bu durumla ilgili bir aydınlanma yaşayacak, devamında gelen bir kılıç ası kartımız var. Kılıç ası kartı şunu söyler: benim netleşmem gerekiyor. Benim bu taktiklerim işe yaramıyor. Bu kraliçe burada duruyor, adım atmadan duruyor. Ee, siz gücünüzle bile, yani siz o sabitliğinizle bile inanılmaz güçlüsünüz bu arada yani. Çok çok özgüvenli görüyor sizi. Zaten tılsım dokuzusu falan da geliyordu. Benim çok net gitmem gerekiyor. Yani bu pasif enerjiler şu an hiç işe yaramıyor. Hani umudum gerçekten netleşmek bu konuyla ilgili. Veya en büyük korkum da şu: harbiden de bu kişi beni hayatımdan çıkartmış olabilir ya. Hani böyle bir aydınlanma da yaşıyor olabilir bu kişi yani. Cidden bu bana şimdi tepki vermiyor. Normalde ben ona yeşil ışık yaktığım zaman gelirdi. Niye gelmiyor? Çünkü aklı başına gelmiş arkadaşım. Ondan dolayı gelmiyor sana. <laughs> Aklı başına gelmiş. Kör gibi davranmıyor artık. O yüzden sen de pasif enerjilerini bırakıp birazcık cesarete gelirsen, yani o aslanı bastırmazsan ve o aslanı dışarıya salarsan içindeki, eminim ki bu değnek kraliçesi olarak bahsettiğimiz enerji seni kabul edecektir arkadaşım. Sen pasif şekilde durma diyor kartlarımız. E, şu an sizinle ilgili iletişim kuracak mı konusuna baktığımız zaman sonuç kartımız denge kartı geldi. Denge kartı bize şunu söyler. Ya durumların birazcık daha dengeye gelmesini bekliyorum. Ee, belki hani aranızdaki henüz bu öfkenin, öfke varsa eğer, kızgınlığın, ayrılık sürecinin, üzgünlüğünün birazcık daha hani kendi halinizde kalmanız gerektiğini, zaten bilinçaltında bir yol ayrımında olduğunu, bir şekilde hani dengeye geleceğinize olan bir inancı var. Hani yüzde yüz bir adım atacak mı dersek şu an için bence birazcık daha beklemedeyiz gibi hissediyorum derim ben. Birazcık daha bir bekleyin, birazcık daha dengeye gelsin ama sizin yapmanız gereken tek şey, birazcık da buradan kalbin bağlantıları kartlarımızdan alalım. Yapmanız gereken şey, tek şey eskiden yaptığınız hiçbir şeyi yapmamak. Bu kişinin pasif kabuğunu kırıp bir atılım yapmasını sağlamak. Gerçekten gözlerinizi açmışsınızdır diye düşünüyorum. Bu tarz insanlara karşı da sorumluluğu işte sürekli başka tarafa yıkan, sürekli karşı taraftan bekleyen insanlara karşı da bence uzak durun. E, ilişki dediğiniz şey denge meselesidir ve gerçekten burada yapması gereken şey dengeye gelmek, alma verme dengesini de korumak. O yüzden bir bekleyin bakalım. Kendisi dengeye gelsin, gelmiyorsa da e, kendi hayatına devam etsin, sizden uzak dursun. Çünkü ya bu tarz insanları çok da fazla hayatımızda barındırmamamız gerektiğini düşünüyorum ben. Çünkü sizin hayat enerjinizden, sizin oradaki değnek kraliçesi enerjinizden çalan, sizin ateşinizi söndüren e, pasif insanlar yani. Yani size bir ateş lazım, bir e, kupa değil. Şimdi başka neyi bilmemiz gerekiyor bu kişiyle ilgili? Üç tane daha kart çekiyorum. Bakar mısınız? Bir dakika okuyacağım şimdi. Diyor ki az önce ben size dedim ya bu maske takıyordur falan filan, hani böyle şeytan enerjileri size yaptığı böyle yeşil ışık oyunları falan filan. Diyor ki oyuncu kartı geldi. Bir zamanlar yaptığı her şeyi tanımlayan oyuncu yaşam tarzı sizinle tanıştığından beri cazip gelmiyor. Gelmez tabii çünkü ben de işlemiyor artık. Devam edelim. Bu kişiyle ilgili diyor ki ilahi rehber. İkiz alevinizle tanıştınız. Sadece ruhunuzun gösterdiği işaretleri takip edin. Her şey ilahi zamanlamayla gerçekleşecektir. Bu kişi gerçekten çok canınızı yakmış olan bir kişiyse arkadaşlar, sizin ikiz aleviniz de olabilir. Tüm kolektife uyuyor mudur bilemeyiz ama işte bu böyleydi, benim hayatım çok yaktı. İşte hayır, e, şunu söylemek istemiyorum. İşte her toksik ilişki ikiz alevdir gibi bir kapıdan söylemiyorum ben bunu. Birbirinizle uzaklaştıktan sonra, birbirinizle koptuktan sonra eğer ikiz alev dediğimiz kişi iyileşme sürecine girdiyse ve hatalarının farkına vardıysa, kendini bu alanla ilgili yapılandırmaya başladıysa, ikiz alev dediğimiz şey birbirine aynı olan iki insandır. Ee, o sizin içinizde kendi erkekliğini görüyor, kendi kadınlığını görüyor. Siz onda kendi erkekliğinizi, kendi kadınlığınızı görüyorsunuz. Birbirinizin iki yarısı gibi düşünebilirsiniz ve bu dünyada tekrar bedenlenmişsiniz. Kayıp parçanızı bulmuşsunuz gibi.
E, gölge yanlarınızı da işte tetikler bu kişiler falan. Bu ikiz alev süreci çok yoğun bir süreçtir. Herkes e, işte her toksik ilişki kendini ikiz alev diye düşünmesin. İkiz alev dediğiniz şey evet koparsınız. Bir şekilde çok acı verici bir deneyimdir. Çok tutkulu bir deneyimdir ama orada bir iyileşme olur. Herkes kendi alanında iyileşmeye başlar arkadaşlar. O toksik döngülerine devam etmez. Yani bu toksik karakter sizden ayrıldıktan sonra hatalarının farkına varır. Ya iyileşir tamamıyla kendini iyileştirmek için bir şeyler yapar ve size geri döner. Ya da iyileşir, yine iyileşir ama kendi alanında devam eder. Yani tekamül süreciniz bu şekildedir bu kişilerle. Üçüncü kartımız gizem kartı geldi. Gizeminiz onun ilgisini çekiyor. Diğerlerinden çok farklı olmanız onun sizi çözmek için yoğun çaba sarf etmesine neden oluyor dedi. Herkese şifa olsun diyorum. Eğer açılımı beğendiyseniz yorumlarda lütfen benimle paylaşın. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere diyelim. Bu arada Instagram hesabımı da yine aynı şekilde açıklamalar kısmına bırakıyor olacağım. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.